Evet çocuklar, bu dersimizde artık paralel kenara başlıyoruz. Öncelikli olarak bu dersimiz paralelkenarda açı konusunu göreceğiz. Şimdi örneklerimize başlayalım. İlk örneğimiz ABCD paralelkenar, DAB açısı x artı 25, DCB açısı 3x eksi 75 olduğuna göre ADC açısının ölçüsü, şuradaki açının ölçü kaç derecedir diye soruyor. Ekran görüntümüzü bir alalım. Paralel kenarın özellikleriyle ilgili açı özellikleri size vereceğim. Önce onlara bir bakalım. Daha sonra soruyu çözmeye çalışacağız. Evet, aldıysak ekran görüntüsünü. Şimdi üç farklı özellik vermiş. Paralel kenarın birincisi karşılıklı kenarları birbirine paralel ve eştir. Yani şu kenarla şu kenar paralel eş, uzunlukları tabii ki bu kenarla bu kenar birbirine paralel, bunlar birbirine eştir. İkinci özelliğimiz paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. Yani A açısı, bakın bu A açısına karşılıklı dediğimiz şu çapraz açılar. B ile B. Bu bunu görüyor. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit. Ve üçüncü özellik de paralel kenarda ardışık iki açının toplamı daima 180. Bunlar karşı durumlu açılar oluyor. Çünkü paralellik arasında bir kesen doğrumuz var. Arada kalan açıların toplamı 180'di hatırlarsanız. Bunu geçen sene de görmüştük. A ile B'nin toplamı 180 derece olacaktır. Peki şimdi soruya gelelim. Şimdi, önce bir ekran görüntüsünü alın isterseniz. Çözüm de var ama anlatmaya çalışacağım şimdi. Şimdi soruda şununla şunu vermiş x cinsinden. O zaman karşılıklı açılar bunlar birbirine eşit. Yani 3x eksi 75 ile x artı 25 birbirine eşit. Buradan x'i öbür tarafa atın 2x kaldı. 75'i öbür tarafa atın artı 75 100 oldu. 2x 100 ise x 50 derece. Bizden istenen hangi açıydı? Yani şuradaki açı. Burayı biliyorum. Bulacağım daha doğrusu. Bunu elde etmeye çalışacağım. Şimdi DAB açısının ölçüsü 75 derece oluyor. Neden? Şimdi x'e 50 bulduk. Bakın şöyle döneyim. Şunu 50 bulduk. 50 artı 25 eşittir. Bura 75. Peki burası 75 oluyorsa o zaman şuradaki açıda 180 eksi 75'ten o da 105 derece bulunacak. Demek ki buradaki açımız da 105 dereceymiş. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Evet. Yani burada da 105'i bulduk. Yine aynı şekilde. Bunu aldınız herhalde ekran görüntüsünü.
Şimdi geldik ilk soruya. ABCD bir paralelkenar. DE ile AB birbirine dik. Yani şurada 90 derecelik bir açı var. DCB açısı 65. Dolayısıyla tam karşısı da 65 derece olacaktır. Bakın şurası 90. 90 artı 65 artı alfa eşittir. Ne olacaktır çocuklar? 180 derece olacaktır. Öyle değil mi? 90, 65 toplam kaç olacak? 155 artı alfa eşittir 180. Buradan alfa eşittir 180 eksi 155. Yani alfa 25 dereceymiş bizden istenen. Evet, ekran görüntümüzü alalım. İkinci sorumuzda ABCD yine bir paralelkenar. DE açıortay. ABC açısı 110 derece. Demek ki karşıdaki açı da 110. Ama DE açıortay olduğu için bakın şuna A dersem, buna A dersem 2A eşittir 110 olacaktır ki buradan A eşittir 110'un yarısı, yani A eşittir 55. Bunu söyleyebilirim. Benden DEB açısını istiyor bakın. DEB. Şuradaki açıyı soruyor. Şuna X diyelim. Şimdi A ile X karşı durumlu açılardır. Çünkü aynı paralel doğrunun arasında kalan açılardır. O halde A artı X eşittir 180'dir. A'yı 55 bulduğuma göre 55 artı X eşittir 180. Peki buradan X eşittir 180 eksi 55. Demek ki bizden istenen X 125 dereceymiş. Yani DEB açısı 125 derece. Ekran görüntümüzü alabilirsiniz. Üçüncü sorumuz ABCD yine bir paralelkenar. AD ve EB uzunlukları birbirine eşit. Bakın şurada da bir yamuk oluştu. İkizkenar yamuk oluştu daha doğrusu. EBC açısı 30 derece. Bizden istenen alfa. Şimdi paralelkenardan dolayı AD ile de BC birbirine eşit olacağı için o zaman şunlara da bir eşitlik koyabilirim. Bakın şimdi EBC bir ikizkenar üçgen. EBC üçgeni ikizkenar üçgen. Peki bunlar eşit olduğuna göre o zaman şuradaki taban açısı da eşit olacak. Alfa olacak. Peki 30 artı alfa artı alfa eşittir 180. Buradan 2 alfa eşittir 180 eksi 30 yani 2 alfa 150. Buradan alfa eşittir 150 bölü 2'den alfa 75 derece bulunur. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar.
Evet, diğer örneğimize geçelim. Şimdi ABCD bir paralelkenar. AC ve BD bu sefer köşegenleri vermiş. AE ile BC birbirine eşit. AE ile BC, bakın köşegenin şuradaki parçasıyla şu kenar birbirine eşit. ACB 50 derece olduğuna göre DEC alfa, şuradaki açı kaç derecedir? Bizden bunu istiyor. Önce bir ekran görüntüsünü alalım. Yine bir hatırlatmamız olacak şimdi. Paralelkenarda köşegenler birbirini ortalar. Yani AC köşegeni bakın E noktasının tam orta nokta, o zaman AE ile EC birbirine eşit. Bakın bunlar eşit. Peki bu kenar zaten burayla eşitse bu kenar bu kenarla da eşit olacak. Yani CE ile CB birbirine eşit olacak. Bir ikizkenar üçgen oldu. Peki bu ikizkenar üçgenin şimdi nelerini biliyorum? 65 derecelik açımız, pardon 50 derecelik açımız tepedeki açı. Dolayısıyla burası 50 ise şunlar da alfa alfa diyelim mesela. 2 alfa artı 50 eşittir 180. Buradan 2 alfa eşittir 180 eksi 50 yani 130. Alfa eşittir 65. Yani işlem yapmadan göstermiş. Bakın 65'ler bundan dolayı geldi. İkisi de 65 oldu. Peki bu 65 ise bunu 180'e tamamlayan açı. Aslında bunu alfa dedik de alfa demeyelim, x diyelim çünkü alfa buydu. Şu x olsun bunlar çocuklar. Aynı ifadeyle göstermeyelim. Alfa ile x'in toplamı 180'dir. Yani alfa artı 65 eşittir. Buradan 180. Peki alfa ne olacaktır? 180 eksi 65 yani 115 derece bulunacak. Hemen ekran görüntümüzü alalım. İlk sorumuz ABCD paralelkenar. AC ve BD köşegen. DE ile EF birbirine eşit uzunluklar. DBA açısı 65 derece, CAB açısı 40 derece olduğuna göre bizden AEF yani alfa şuradaki açı kaç derecedir istiyor. Ne yapabiliriz şimdi çocuklar? Köşegen, bakın köşegenler birbirini tam ortalıyordu. Dolayısıyla DE uzunluğuyla da EB uzunluğu eşit olmalı. Yani DE eşittir EB olmalıdır. Peki bu eşitlik olduğundan dolayı şununla şu eşit bakın. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen var. E, F, B üçgeni İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgende tabanlar, taban açıları eşit. O zaman bu 65 ise bu 65. Bunu söyleyebilirim. Bakın şimdi şunlar 65. Bu dış açı şu komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Yani alfa artı 40 eşittir 65 derece diyebilirim. Buradan alfa eşittir 65 eksi 40'tan alfa 25 derece bulunacaktır. Bizden istenen AEF açısı. Evet, alalım bu soruyu da. İkinci sorumuz ABCD yine bir paralelkenar. AC ve BD birer köşegen. CE ile EK birbirine eşit. Bakalım CE neresi? CE ile EK. Ha, şimdi şuradaki parçayla bakın aslında şunu çizgiyle göstereyim daha iyi anlarsınız. Şuradaki parçayla şuradaki parça birbirine eşit. Peki bu parçalardan bir de ayrıca şu parça da birbirine eşittir çocuklar. Bunu söyleyebilirim. Hani şu da eşit, dolayısıyla şu da eşit. Peki EAC EAC üçgeni ikizkenar bir üçgen oluyor mu? İkizkenar üçgen. Neden? AE ile EK birbirine eşit. O zaman alfa 35. Bakın direkt olarak alfa eşittir 35. Neden? Tabandaki açılar birbirine eşit. Bu açı ile bu açı eşit olmak zorunda. Şu üçgende alfa 35'e eşit olmak zorunda. Doğrudan bulduk CAK açısını. Alalım yine bu sorunun da görüntüsünü. Devam ediyorum bir diğer soruya. ABCD paralelkenar. AE ile DC birbirine eşit uzunluklar. ABE açısı 75 derece, DCB açısı 70 derece olduğuna göre DAE yani alfa kaç derecedir? Şimdi çocuklar şu uzunluk şu uzunluğa eşitmiş. Hemen onları şöyle çizgiyle renkli göstereyim yine size. Bakın şu DC uzunluğu neye eşitmiş? Şu AE'ye eşitmiş. DC aynı zamanda AB'ye de eşit midir? Değil mi? Eşittir çocuklar. Yani bu buna eşit. Dolayısıyla bu da buna eşit. Şimdi ne oluştu burada? Bu 75 derece. O zaman burada 75 derece. Neden? İkizkenar üçgen. Hangi üçgen? ABE üçgeni. ABE üçgeni ikizkenar üçgendir. Peki bundan dolayı şuradaki açıya da ne diyelim? Bu alfa, buna da beta diyelim mesela.
Beta artı 75 artı 75 eşittir 180 de. Burası beta artı 150 eşittir 180. Buradan beta eşittir. 180'den 150 çıktı, 30 kaldı. Demek ki burası 30'muş. O zaman alfa ile beta'nın toplamı aynı zamanda karşıdaki açı olan 70 dereceye eşit olmalıdır. Beta 30 ise alfa artı 30 eşittir 70'ten. Alfa eşittir 70 eksi 30, yani alfa 40 derece bulunur. Bizden istenen DAE açısının ölçüsü. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Yine paralelkenarda açıyla ilgili daha örneğimiz var, örneklerimiz var. Devam ediyorum. ABCD yine bir paralelkenar. AE ve BE açıortay. AEB 3x eksi 15 olduğuna göre x kaç derecedir diyor. Hemen bir ekran görüntüsü alıyoruz. Yine bir özellik vereceğiz burada. Paralelkenarda ardışık iki açıortay birbirine diktir. Bakın bir açıortay, bu da açıortay. Bu açıortaylar ardışık. Dolayısıyla bunların kesiştiği noktada oluşan açı 90 derece. Bakın burada da yine aynı. Şu aradaki açı. Şimdi şöyle deyin, şuna A, şuna A deyin, buna B, B deyin. 2A ile 2B'nin toplamı tabii ki 180 derecedir değil mi buradan? Dolayısıyla A ile B'nin toplamı da 90 derece olur. A ile B'nin toplamı 90 ise o zaman tepedeki açı da 90 olmak zorundadır. Dolayısıyla buradan ispatlamış olduk. Peki şimdi sorumuza dönsek. Soruda ne diyordu? 3x eksi 15, bakın şu tepedeki açı. Dolayısıyla bu 90'a eşit olmalı. Peki o 90'a eşitse 3x eksi 15 90 ise eksi 15 öbür tarafa artı olarak geçecek. 105 olacak 90 ile 15'in toplamı. 105'i de 3'e böldüğümüzde x eşittir 35 derece bulunacak. Alalım yine bunun ekran görüntüsünü. Evet, ABCD bir paralelkenar. AE açıortay. AE ile EB birbirine dik ve uzunluklar. ABE 2x artı 10 bu açı. EBC açısı da 3x eksi 10 derece olduğuna göre x bizden isteniyor. X kaç derecedir? Yani bunun içinde bulunan x kaç derecedir diye soruyor. Şimdi ne yapabiliriz burada? Ne dersiniz? Şimdi burası 90 derece. Bu da bir açıortaysa o zaman bunlar da bir açıortaydır. Yani EB açıortaydır. O zaman açıortaysa 3x eksi 10 ile 2x artı 10 birbirine eşit olmak zorundadır. Açıortay olduğuna göre bu açılar birbirine eşit. Hadi 2x attık bu tarafa, 3x eksi 2x. Eksi 10'u öbür tarafa attım. 10 artı 10. Yani x eşittir 20. Bulduk. Bizden istenen x de x 20 dereceymiş. Evet, ekran görüntüsünü alalım.
Devam ediyorum. Bir diğer soru. ABCD yine bir paralelkenar. AF ile CF açı ortaylar. Bakın şurada bir açıortay var. Şunlar bir açıortay. Buna göre AFC açısının ölçüsü bizden isteniyor. Şimdi şu FC'ye paralel çocuklar. Buradan bir parça çiziyorum. Paralel olacak FC'ye. Ona göre. Şuna K diyorum. K demeyeyim, L diyeyim. K var çünkü. LB paralel FC olsun. Bunu yazalım. Paralellikten dolayı şuradaki açı, şuradaki açı yöndeş, buradaki açı, buradaki açı yöndeş. Bakın bunlar da eşit oldu. O zaman LB uzunluğu bir açıortaydır. Açıortay olur. Şimdi ardışık iki tane açıortayın kesiştiği şuradaki noktada 90 derece olmak zorundadır. Peki burada ALB açısı ölçüsü 90 derece olur. Peki ALB açısıyla AFC açısı, bu açılar birbirine eşittir. Sebep yöndeş açılardır. Yöndeş açılar da birbirine eşit olur. Bunlar yöndeş açıdır. Dolayısıyla eşittir. O zaman bizden istenen AFC açısının ölçüsü 90 derece bulunur. Evet, bunun da ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Evet, şimdi paralelkenarda açı ile ilgili son sorumuz hem de dersimizin son sorusu olsun. ABCD yine bir paralelkenar. E noktası köşegenlerin kesim noktası. AF ile FC eşit. AF ile FC eşit. Kırmızıyla gösterelim mi bunları? AF şu uzunluk aynı zamanda FC. Her ne kadar eşit gibi gözükmese de biz bunları eşit kabul ediyoruz. Şunlar birbirine eşitmiş. Olduğuna göre bizden AEF açısının ölçüsü. AEF şuradaki açının ölçüsü isteniyor bizden. Peki çocuklar, şimdi ilk bildiğimiz şey şu E noktası, hatta nasıl yapalım? Bir çizgi daha çizeceğim. Onu da şöyle başka bir renkle göstereyim. B'den geçsin. Şöyle D'ye. E noktası köşegenlerin kesim noktası ya çocuklar. Dolayısıyla şurada köşegenler ne oldu? Tam ortadan ikiye bölündü.
Peki bu parçalar birbirine eşit. Şu parçada, şu parçada şu birbirine eşit. Bunları söyleyebiliriz. Tabii hepsi birbirine eşit değil yalnız, ona dikkat. Bununla bu eşit. Bununla da bu birbirine eşit. Bunları söyleyebiliriz. Peki başka ne var? Şimdi dikkat. AF ile FC birbirine eşit. Ve aynı zamanda kenar ortay. Hangisi kenar ortay? EF. Kenar ortay ve aynı zamanda AFC üçgeni bir ikizkenar üçgen. AFC üçgeni ikizkenar üçgen. Nereden anladık? AF ile FC eşit. Bu kenarlar birbirine eşit. Peki bir ikizkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda yüksekliktir. Peki yükseklik oluyorsa o zaman buradaki açı 90 derece olur. Yani bizden istenen M, A, E, F açısı doğrudan 90 derece olur. Söyleyebiliriz. Evet, sebeplerini söyledik. Kenar ortay aynı zamanda ikizkenar üçgende yükseklik olacaktır. Bu yükseklik olduğundan dolayı da bizden istenen AF açısının ölçüsü 90 derece bulundu. Evet çocuklar, ekran görüntüsünü alalım. Paralelkenarda açı ile ilgili sorularımızı böylece tamamlamış olduk.